Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gerçek hayatta yeme simülatör oynayacağız. Evet, yiyicimiz burada. Abone olun. Evet, videomuza başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. Evet, başlıyoruz. Yani bunun amacı etrafta gördüğümüz küçük şeyleri yemesi. Yiyebilmesi yani. Oyuncak Savaşları 4 bugün geliyor. Dırırırı. Evet, hemen hemen yarışmacımız başladı. Dırırı. Aha, üzüm buldu. Üzümü buldu. Üzümü yiyebilecek mi? Dırırırı. Üzüm. Nam nam. Üzümün tadını sevdi galiba. Başka şeyler bulmak için yoluna devam edecek. Dırırırı. Daha fazla üzüm yiyebiliyor mu abi? Daha fazla üzüm yemiyor. Sadece etraftakiler bulabiliyor. Tabağı yiyemez. Evet. Komanda yiyemez. Evet. Başka ne olabilir? Burada bir yiyecek nesnemiz var. Anektar. Anektarlar koltuğun altında kalık. Ve yere düştü. Evet arkadaşlar, yiyicimiz çok ama çok uzun uğraşlar sonucunda anektarımızı midesine indirmeyi başardı. Hemen devam ediyoruz. Evet, yiyicimiz buralarda bir şeyler arıyor. Acaba buldu mu? Tadam! Buldu. Evet, hemen buraya kameramızı kuruyoruz. Yani tabletimizi kuruyoruz. Evet. Daha bir kameram olmadığı için yemeğe başlıyor. Dı, dı. Eşyamız başarıyla yenilmiştir. Nerede? Evet, eşyamız başarıyla yenilmiştir. Diririri. Dili yamuldu da neyse. Evet, hemen devam ediyoruz. Bakın burada yiğidimiz ne buldu? Yiyecek buldu. Kameramızı kuruyoruz. Fight.
Yedi mi? Yemedi. Aha. Diririri. Yemeye başardı. Göstereyim. En alttaki mavi şey. Evet. Son iki eşyamız kaldı. Birazcık etrafa bak. Ekrana bakın. Şu an görebiliyor musunuz? Ben görüyorum ekranda. Yukarıdaki siyah şeye bakın. Küçük. Şurada. Evet. O eşyayı da gördükten sonra bir sebepten dolayı videoyu durdurmak zorunda kaldım. Evet. Devam ediyor. Kameramızı yazıcının üstüne koyuyoruz. Yeme işlemimiz başlıyor. Şu an midesinde siyah şeyimiz. Son bir eşya kaldı. Onu da size göstereyim arkadaşlar. Şu kutunun üstündeki şeyi görüyor musunuz? Tam olarak şura. Şu, evet. Evet, devam ediyoruz. Evet. Kamerayı kuracak yer yok. Oh no. Oh no. İlk videomda ben böyle <laughs> çekmiştim. O yüzden hiç sıkıntı yok. Alışığım. Ama bu daha zor. Çünkü bunu yemesi lazım. Ne yapalım? Bize böyle kuralım. Evet. Şu an çok güzel. Kurdu sonunda. Eşyayı uzağa koyalım. Ye, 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 ye. Koyalım bakalım. Lan bir yemedi. Bir yemedi. Oo, taktik. Ve evet. Yiyeceğimiz challenge'ı tamamlayarak bütün hepsini yedi. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bay bay.